Este novo desafio.
Gayet iyi, mutluyum ve kendimi bu yeni maceraya hazır hissediyorum.
Yeni bir serüven onun açısından da transfer sürecini bizlere nasıl açıklar, nasıl bir süreç geçti ve mutlu sonla bitti?
Tem um período novo para ti também, porque agora a gente queria perguntar o que é que passou nas negociações e no transfer, como que falaste, com quem falaste, como foi as coisas foram rápidas, né?
Sim, sim, mas eu deixei o meu empresário tratar de tudo, só fiquei à espera da proposta final e aceitei.
Her şey aslında gayet çabuk gelişti, hızlı gelişti. Zaten ben de gelmek istiyordum. Zaten son teklifi bekliyorduk biz de. Onu da yaptıktan sonra çabuk gelişti her şey. Çok çabuk oldu diyebilirim.
Daha öncesinde Trabzonspor'la ilgili bilgi edinmiş miydi, neler hissediyordu, neler söyleyecek Trabzon'la ilgili?
Sabias alguma coisa do Trabzonspor antes da cidade ou do clube? Não, alguma informação?
Não, sabia do clube porque hum, sei que o Bosingwa jogou aqui, João Pereira, uh, sabia que o Djaniny também, que é da minha seleção, jogou aqui e fui pesquisar um bocado.
Tabii ki bilgim vardı çünkü burada daha önce oynayan oyunculardan tanıdığım oyuncular var. Joao Pereira gibi, Bosingwa gibi oyuncular var. Yine milli takımda beraber oynadığımız milli takımdaki arkadaşlarımdan bir tanesi Djaniny yine burada oynamıştı. Dolayısıyla onlardan çok bilgiler aldım. Dolayısıyla gelmeden önce Trabzonspor'u tanıyordum zaten.
Kaç numara formayı giyecek onu da soralım, belli oldu mu bu arada?
A gente queria perguntar se, se tens algum número que vai usar na camisola. Sabes alguma coisa? Não, não.
Hum, não, hum, ainda não, ainda não pensei.
Henüz daha düşünmedim, ona karar vermedim henüz.
Türkiye ligleriyle alakalı bilgisi var mı? Neler düşünüyor? Süper Lig'i biliyor mu?
A gente queria perguntar sobre a Liga também, a Superliga. Sabe, sabes alguma coisa?
Ah, sabia.
O que que achas? Que opiniões tens?
É uma liga boa, tá, dá para ver agora vários jogadores da Europa vêm para aqui e acho que é um bom sítio para lá.
Gayet iyi bir lig olduğunu biliyorum. Zaten transfer edilen gelen oyuncularla birlikte Avrupa'nın çok iyi oyuncuları, belki de en iyi oyuncuları burayı tercih etmeye başladı. Zorlu ve iyi bir lig olduğunu biliyorum buranın. Que tem bons jogadores.
Trabzonspor'un geçmişine baktığında, başarılarına baktığında e, nasıl bir e, yol haritası izleyecek?
Eu queria perguntar se falaste com o treinador, porque a gente tem um treinador jovem também. E só.
Ainda não falei com o treinador, mas o, o meu objetivo é ficar aqui no máximo tempo possível e aproveitar só.
Hocamızla henüz görüşmedim. Geldiğimizde görüşeceğiz. Hocamızla birlikte konuşacağız. Benim tabii ki burada hedeflerim var ama en önemli hedefim olarak şunu söyleyebilirim. Olabildiğince burada kalıp başarılı olabilmek, takıma hizmet edebilmek istiyorum. En büyük hedefim bu her zaman.
Ah, eu acho que ele é um, é um bom jogador, já, já o conhecia da, da Liga de Portugal. Uh, acho que ele fez um bom trabalho aqui no Trabzonspor e eu venho para fazer o mesmo.
Pedro'yu ben daha önce Portekiz Ligi'nden de beraber oynadığımız için tanıyordum zaten. Bildiğim bir oyuncuydu. Gayet iyi bir oyuncu olduğunu biliyordum. Burada da gayet iyi bir iş çıkardığını zaten o da farkında ve herkes gördü. Ben de aynısını yapmaya çalışıyorum. Onun kazandığı başarıları, onun gösterdiklerinin aynısını burada tekrarlamak için buradayım.
Çok teşekkürler.
Muito obrigado.
Obrigado.
Teşekkür.
Okay, again, please, again, again.
Ve
Şu anda Trabzon.